Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün de başka bir videoyla karşınızdayız. Burada bir tane topumuz var. Ee, bu topu da şimdi e, oyun oynayacağız ama bu farklı bir oyun. Şimdi Azra ile Ece birbirlerine atacaklar.
Cezalı bir oyun.
Ee, ben de duracağım, ceza yeri yaptık. Biz kendimiz tasarladık tamamen. Ee, ben duracağım. Tutamayan, birbirlerine attıklarında tutamayan to- kişi topu ee, ya ceza vereceğim.
Ceza alacağız.
Ee, sonra o cezayı alması yanı sıra benim yerime geçecek. Ben de onun yerine geçeceğim. Geçecek. Hadi başlayalım. Al Azra. Hadi. İnşallah hemen yanarlar.
İlk Azra'yla biz başlayalım.
Ben ceza yerinde durayım. Ya tutamayacak sanmıştım. Ümitlenmiştim. Hadi ya sıkıldım. <laughs> Ece tutamadı.
Hayır.
Ece tutamadı. Şimdi ona cezamızı getiriyorum.
Ay.
Ececiğim sen de suyu al. Evet. Arkadaşlar cezam domates salçası tuzlu, acı değil.
Ama yarısını yiyecekmişim.
Ve evet, yarısını, çünkü ben yanlışlıkla böyle aldım. Çünkü yarı alınmıyor. Daha çok alınıyor öyle yapınca. Şimdi şu kadarını yesen yeterli olur.
Son kaşığımı vermiyor musun?
Yok. Hadi. Bekliyorum. <laughs> Ben Azra'nın yanacağını düşünüyordum da.
Yemeyeceğim.
Ece ceza alırım.
Çok kötü.
Tamam, bir tane daha öyle ye. Yoksa ceza alırım.
Lütfen son kaşık olsun.
Cezayı alırım.
Son kaşık olsun.
Tamam. O kadar az aldın ki bir daha. Galiba pek fena değil. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam. Bu kadar kaldı ama ne yapalım? Ben bunu götürüyorum.
İğrenç tadı.
Eğer yanarsam...
Evet.
Başla.
Evet, şimdi Zehra ile Azra yapacak.
Arkadaşlar gerçekten şu anda korkuyorum. Eğer ben kaybedersem Ece'nin bana ne vereceğini düşünemiyorum. At Azra.
Sen görürsün.
Oh, korkuyorum. Sığmayacağım.
Biraz şuraya gel. Hı.
Evet. <laughs> Oo, yerden attı ama yine de tuttum. <laughs> Oh, bu böyle. Oh!
Nereye gidiyoruz?
Yanlış.
Bu sayılmaz çünkü yerden. Arkadaşlar bu sayılmaz çünkü yere attı Zehra.
E, ama yanlışlık oldu, hadi.
Bir kez yere.
Aman iki saat. Ya keşke düşürmedim.
Azra hadi.
Cezanısın.
Tut Azra hadi.
Azra hadi. Oo, cezan gelecek.
Niye yere attın?
Yanlışlıkla oluyor. Ama bir kere sen yere atmıştın, ben tuttum. Ya bu kadar Azra ceza alacaksın yani. Ben onu ben tutuyorum böyle.
Sen havaya atıyorsun ama.
Vallahi ben tutuyorum yine de. Evet Azra'ya ceza Ece. Şimdi Ece cezasını.
Ben hazırlayayım.
Şimdi Ece cezasını.
Azra'cığım sen burada dur. Evet, ben Azra'nın cezasını verdim. Şimdi yiyecek.
Mayonez. <laughs> Çok merak ediyorum çünkü.
Suyunu bile hazırlamamış. Ha, yarısını yiyeceksin. Şuraya kadar yeter. Ye. Ama öyle değil.
Belki tadını beğenecek. Sen nereye yiyordun? Ben de galiba.
Ben de hiç sevmiyorum.
<laughs> Bir de çok koymadı.
Uuu.
Gerçekten çok koymadı.
Biraz daha ye. Tam iki kaşık daha ye, tamam.
İki kaşık.
İki kaşık.
İki yalama.
Tam iki yala da.
Bayağı. Bayağı yedi galiba.
Yarısını yedi.
Ne kadar aldı? Al, al.
Bir tane daha yedi. Ha, tamam, başka yeme. Hadi.
Oo, midem.
Oo!
Oo.
Tamam. Biz hemen bunu götürelim. Başlayalım gel.
Midem bir anda kalkıyor Azra'nın biri. Top bende Ece. Alamayacak. Top bende. Burası da bende.
Tamam. Hayır ya, oyun daha başlamadı bile.
Top bendeydi.
Evet.
Hayır. Başla. Ya ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun? Yine de tuttum ama öyle atılmıyor.
Tamam. Tamam.
Ah. Ah.
Tutamadı.
Olur. Hayır tuttu.
Tutamadı.
Yere düşmedi ki. Yere düşmedi.
Ya.
O kadar zor tuttum ki. Ben sana aynısını yapmazsam.
Vereceğim.
Az daha şımarık kafesi de elde ediyordum burada. Allah. Ece sen çok... Oh canıma değsin. Ya, üç. Oh, her yere battı.
Ya iki tane ceza almak istemiyorum. Ya, ya, ya niye ya şunu?
Bir. Uh, uh. Alacaksın.
Ben de. Oley, ben cezamı hazırlayayım senin.
Ama hiç cezayı almamayacağım. Hep ceza aldık.
Hadi gel.
Almış oluyoruz. Çünkü aynı sana.
Ya. Aa, hazırdım.
Dur. Tamam.
Evet, ceza hazırlandı Azra.
Yok istemiyorum, içmeyeceğim.
Hayır, içeceksin.
Cezanız ne?
Sirke.
Sirke.
Ah.
İnanmıyorum ya, ben onlara o kadar acımasız mı davrandım?
Bu son tur sanırım, evet. Sen daha tur var.
Yok.
Hadi. Azra'nın turu var. Hadi.
İçemeyeceğim galiba.
İçeceksin. Bir kaşık olsa da iç. Oh,
Uska.
Bayılabilirim.
Niye ki?
O kadar kötü ki tadı.
Evet. Bir dakika. Son son hmm, video mu kaldı yani son şey mi kaldı?
Gerçekten üzerime de döktüm kaşıkla verince. Ee, yok, başka tur kalmadı.
Ha.
Çünkü herkes de şey aldı.
Azra'cığım gel. Arkadaşlara güle güle de.
Herkes de ceza aldı ve de herkes de oynadı. O yüzden görüşmek üzere.
Bay bay.
Bu arada Allah herkesin orucunu kabul etsin.